Değil. وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ. Sonsuz yaşayacak olsalardı vazgeçmeyecekleri düzeyde bir kastın ortaya çıktığı bir sınav içerisindeyiz. Allah sınırlı ve sorumlu bir aralıkta sonsuz kastımızı test ediyor. Sonsuz tepkimizi ortaya çıkarıyor. Bunu Allah azze ve Celle ilmiyle yapıyor. Nasıl yaptığını anlamadığımız için kalkıp da Cenab-ı Hakk'ın kısa ve sınırlı bir sürede işlenmiş cürme, dolayısıyla sınırlı bir kasta karşılık sonsuz bir ceza vermesinin orantısız olması olduğunu söyleyerek kendi yanlışımızın üzerine bina ettiğimiz bir başka yanlış ile Cenab-ı Hakk'a zulüm yakıştırmış oluruz. Dolayısıyla önce şunu bilmemiz lazım: sınırlı ve sorumlu bu aralıkta, hayat dediğimiz bu aralıkta Cenab-ı Hak kişinin sonsuz kastını ortaya çıkaracak bir modül uyguluyor. Bir sınav modülü uyguluyor. Bu Allah azze ve Celle'nin ilmine, bilgisine, gücüne ve kudretine gayet kolaydır. İnne zâlike alallâhi yesîr. Önemli olan kişinin cürmünü ortaya çıkarmak olsun. Cürüm, kasıt, sabit ve sonsuza uzayan bir kasıt ortaya çıktıktan sonra o zaman sonsuz azap tam karşılık bir azap olur. O yüzden Cenab-ı Hak azaplarını tastamam karşılık bir azap olarak azaben vifâka, denk gelen bir azap olarak tarif etti. Çünkü وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا, Rabbin hiç kimseye zulmetmez. خُذُوهُ فَغُلُّوهُ ثُمَّ الْجَحِيمَ صَلُّوهُ ثُمَّ فِي سِلْسِلَةٍ ذَرْعُهَا سَبْعُونَ ذِرَاعًا فَاسْلُكُوهُ diye korkunç ayetleri Cenab-ı Hakk'ın o dehşetli sahneleri anlattığı, alın bunu götürün. فَغُلُّوهُ, onu bağlayın, boynuna boyundurukları, üzerine demir halkaları ve zincirleri. فَغُلُّوهُ ثُمَّ الْجَحِيمَ, sonra bu bağlı haliyle ateşlere sürükleyin, ateşlerin içerisine alın. ثُمَّ الْجَحِيمَ صَلُّوهُ ثُمَّ فِي سِلْسِلَةٍ ذَرْعُهَا سَبْعُونَ ذِرَاعًا فَاسْلُكُوهُ, sonra onu yetmiş zira Boyundaki zincirlere geçirin. İnnehu kâne lâ yu'minu billâhil azîm. O, o muazzam, o yüce alemlerin Rabbine karşı inkar üzereydi. Onu tanımadı, onu bilmek istemedi, ona saygı duymak istemedi. Kalbi olanca açıklığıyla kendisine Rabbini ayetler üzerinden tanıttığı halde buna rağmen Cenab-ı Hakk'ı bile bile görmezden geldi. Ve bunu koca bir ömür içerisinde, ömür ne kadar devam edecek de olsa özellikle sabit, belirgin, değişmez bir tercihe dönüştürdü. Böyle bir kimsenin akıbetinden söz ediyoruz.